Kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. İlginç Oyunlar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eser, bugün sizlerle birlikte. Bugün arkadaşlar mobilde bulduğum Super Bear Adventur oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Bugün Super Bear Adventur oyununda ilk bölümümüzde karşınızdayım. En son arkadaşlar bu oyunu belki bilenleriniz bilir, bilmeyenleriniz için de şöyle bir tanıtayım. Şurada küçük bir tane mekan var arkadaşlar, gördünüz mü? Şu mekanda bize oyunu öğretiyor. Buradan geliyoruz, mekanı falan test ediyoruz, görüyoruz. Oyunu öğreniyoruz burada. Sonra arkadaşlar burada ayıları kurtardıkça arkadaşlar burada kapılar açılıyor. Oradaki ayıları kurtarıp şu arada bir tane mağara var. O mağarada arkadaşlar kraliçe arıyı almamız gerekiyor. Bu oyundaki amacımız bu. Bütün kaplumbağaları falan kurtarmamız gerekiyor. Ve bu her köylerin ya da her bölümün sonunda bir boss var arkadaşlar. Bu yüzden hadi gelin izleyelim. Şöyle burayı açalım. Birazcık hızlı oynayacağım. İlk çocuğu zaten, yani ilk çocuğu demişim. İlk kaplumbağayı zaten ben kurtardım arkadaşlar. Görmediniz tabii. Ben size bir hemen anlatayım. Nasıl kurtardım. Şurada bir tane rampa gibi bir yer var. Oradan çıkıp anahtar aldım. Ha tamam, varmış. Göstereyim hemen. Şöyle, pardon. Ya. Şimdi böyle gidiyorum. Hop hop hop. Böyle çıktım. Ve kurtarmak için B'ye basıyorum da. Önce şunu bir alayım. B'ye bastım, kurtardım. İstersem ayı köyüne geri dönüyorum. İstersem sürdürüyorum. Sürdür diyeceğim arkadaşlar ben. Şimdi öbür çocuk da burada gördüğünüz gibi, yani öbür ayı. Bunu da gördüm. Şöyle alalım bunu ve bunu da kurtardık. Buradaki balçık var, yani daha doğrusu zehir arkadaşlar. Bu bal arısının yaptığı zehir. Burada geldiğimizde yavaşlıyoruz. Bak bak bak. Bak bak bak. Nerede o? Nasıl gitti? Aa, vurma ya. Al. Bir tane daha ayı kurtarırsak eğer buradaki boss'u alabiliyoruz arkadaşlar. Buradaki boss kaplumbağa boss'u arkadaşlar. Nereden biliyorsunuz diye sorarsanız arkadaşlar, ben bu oyunu daha önce oynadım. Ve size şimdilik ufak bir tanıtma yapıyorum. Her bir bölüm boss'u geçelim. Bu boss'u da yenelim arkadaşlar. Zaten videoyu bitirelim. Her farklı gün bir boss yenelim.
Burada bir tane kurtarabileceğimiz bir tane ayı vardı sanırım. Aynen. 125 coins'e kral, kral ayı. Öbür çocuğu, öbür ayı neredeydi? Ha, öbür ayıda bir tane bulmaca vardı. O bulmacayı çözelim hemen. Şöyle biz bir buradan uçuyoruz da düştüm ya. Şöyle hemen çıkalım. Altınlarımızı da toplayalım. Kuşlar. Oyunu bayağı güzel yapmışlar. Eğlenceli yapmışlar. Ben zaten halen daha oynuyorum. Gördüğünüz gibi bayağı sevdim bu oyunu. Sevdiğim bir oyundur. Ah, tutunamadım ya. Tutunsaydım iyi olurdu. Ya ben niye böyle kolsuzluk yaptım ya şimdi? Ay aman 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 aman. Niye düşmek istemiyorum. Hı. Uf. Çok iyi vurdum. Şimdi burada arkadaşlar B'ye basıp buradaki topu ayarlıyoruz. Önce şuna basalım. Buna basalım. Yanlış yaptık. Öyle gelecekti. Sonra şöyle şöyle yapacaktık. Yanlış oldu ha. Lan ya vuramadım. Bakın şimdi bu orada kaldı. Şöyle ya gene yanlışlıkla. Şimdi hepsine bizi vuralım. Bu bitti mi böyle yapıyoruz. Buraya geçti mi böyle. Buraya da geçti mi böyle. Aldık mı? Aldık. Şimdi gidelim ayımızı kurtaralım. Evet, bitti arkadaşlar. Şimdi gidelim biz boss'u kurtaralım ama bir... Evet arkadaşlar, geri geldim. Bir reklam geldi. Şimdi o ayıyı kurtardım ben arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz boss'u yenmeye arkadaşlar. Sonra bir bölüm açılıyordu. Hangi bölümde orayı tam hatırlamıyorum. Bir sonraki bölümde ise arkadaşlar o bölüme geçeceğiz. Hoppa. Bu ayı mı? Karateci mi birader, ne bu ya? Baksanıza şu hareketlere ya. Neyse gidelim. Bak. Vuramadım. Lan vurmayayım olur. Böyle açtık burayı. Selamun aleyküm efendim. Düştük kuyunun içine. Oo. Bu arkadaşlar kaplumbağa golemiymiş.
Byron, beni kurtarmaya geldin. Dikkatli ol. Kaplumbağa golem çok tehlikelidir. Size saldırdığında saldırılarından kaçının ve karşılık vermeden önce tükenmesini bekleyin. Ayrıca tavandan düşen taşlara da dikkat et. Sana inanıyorum Byron. Dikkat et, sana saldırıyor. Gel gel gel. Hoppa. Bu yorulduğu esnada şöyle bakın. Taş yağıyor. Ama kafama taş düştü. Hayır. Bir canım kaldı, olamaz. Olamaz. Bir can alayım, tamam. Kafama taş düşmesin. Tamamdır, vurdum. Hop. Bir can daha aldım, güzel. Kaçtım. Kaçtım, tamam. Vurdum. Ve bitti. Başardın, harika iş. Anahtarı alıp beni kurtarmak için buraya gelebilirsin. Bu arada bugün erken saatlerde kardeşini burada gördüm. Pek iyi görünmüyordu. Umarım onu bulursun. Kardeşinin burada ne aradığını merak ediyorum. Onu bir süredir göremedim. Belki de kış uykusuna yatmıştır. Onu Kar Vadisi'nde aramalıyız. Buradan sonraki varış noktası orası. Kar Vadisi'ne geçiyormuşuz arkadaşlar bundan sonra. Kar yerinde sanırım bunun kardeşini kurtarıyoruz. Şimdi döneceğiz arkadaşlar. Boss'u da yendik. Bütün çocukları da kurtardık. Şimdi dönüyoruz. Hoppa hoppa. Nesin sen be? Hareketlere bak. Evet, gidelim. Kar Vadisi'nin kilidi açıldı. Ama onu bu videoda yapmıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi her bölüm bir şey geçeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.